Galatasaray Netanya'yı geçti ve Uefa Avrupa Ligi için sadece bir viraj kaldı. Estonya'dan Levadia Tallinn. Emre Aşık kadroda yok. Hemen belirtelim. Elano yedekler arasında. Haydi hayırlısı. Başarılar Galatasaray. Şimdi gol pozisyonu olmadı Arda. Keita, Keita, Keita. Top ağlarda Keita. Ali Sami Yen ayakta. Galatasaray taraftarı havalarda. Keita da havalarda. Gol Keita, taraftar yine ayakta. Leitan Vitali. Uzaktan vuruş. Leo Franco. Keita vuracak. Keita ve gol! Abdelkader Keita iki sıfır oldu. Galatasaray'ın kara şimşeği iki sıfır yaptı. Her golden sonra Galatasaray armasını gösteriyor. Sabri solda, Aydın bomboş. Arda baktı kaleye. Milan Baros, kaleci Martin Kalma ve penaltı! Ve penaltı! Milan Baros yerde kalıyor. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. İsviçreli hakem Cyril Zimmermann Baroş'un yerde kaldığı anda tereddütsüz penaltı noktasını gösterdi. Milan Baros gol orucunu bozabilecek mi? Milan, Milan ve işte Baros! Milan Baros, bu da hoş, üç sıfır. Bu skor gerçekten çok hoş, üç sıfır. Galatasaray kurmayları notunu alıyor. Ali Sami Yen üçüncü gole seviniyor. Martin Kalman'ın üçüncü gol üzüntüsü. Baros gol orucunu bozuyor. Arda Turan. Arda Turan. Keita. Arda. Şimdi Mustafa. Mustafa Sarp. Milan Baros iyi döndü. Baros, Baros, Baros dışarı. Milan Baros dışarı. Arda. Baktı kaleye. Vurdu, Arda dışarı gitti. Arda Turan işte Ali Sami Yen'in aynı zamanda Blumer soyadı Almanca. Sizlere Almanca bilenler pek yabancı gelmiyordur. Ve çiçekçi anlamına geliyor. Galatasaray'ın yeni çiçeği sahada.
Şimdi gol pozisyonu. Harry Kewell! Harry Kewell Galatasaray şimdi cıvıl cıvıl. dört sıfır. Harry Kewell. dört oldu. Ve işte Kewell ailesi ve işte Galatasaray ailesi ve işte dört sıfır ve işte Ali Sami Yen tribünleri. Skor dört sıfır. Skor dört sıfır. Avustralyalı tebrikleri kabul ediyor. O yavrusuna ve eşine bakıyor. Mükemmel bir vuruş, harika bir vuruş. Arda kaldırdı kafasını. Arka tarafta Keita gelir mi? Ters bir kafa, beş sıfır. Bu gole teşekkür ediyor Galatasaray tribünleri. Leighton Vitali, Rijkaard tebessümü ve mütevazılığı. beş sıfır oldu skor. Beşinci gol beş numaralı Leighton Vitali'den. Ne yapsın ki? on bir aslan yürekli kahraman beş sıfır kazanıyor. Galatasaray.